Herkese merhaba, ben Buse Alkan. Her hafta olduğu gibi bu haftada Bilişim Hukuku programıyla karşınızdayız. Efendim, son günlerde kamuoyunda sıklıkla duyduğumuz bir konu söz konusu. Özellikle Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı futbolcuların ve hakemlerin adının geçtiği bir konu bu. Nedir bu konu? Şike ve bahis. Bugün bu meseleyi herhangi bir kurum ya da kişiden bağımsız olarak masaya yatıracağız. Yanımda her zaman olduğu gibi sosyal güvenlik uzmanı ve bilişim hukukçusu Mehmet Sıddık Karaca var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Buse Hanım.
Hocam, hiç vakit kaybetmeden sormak istiyorum. Nedir bu yasadışı bahis?
Yasadışı bahis adı üstünde yasal olmayan, yani özellikle 7258 sayılı kanunun 5. maddesinde belirttiğimiz suçlarla ilgili iddia, çok bilinen bir kavram değil mi? İddia.
Evet.
Bir de işte bilen ya da bilyoner anlamında ve bunun benzeri olan ve orada yasada belirtilen, parantez içerisinde belirtilen iş ve işlemlerinin yasa dışı yapılma faaliyetidir. Kısacası bunu böyle açıkladıktan sonra yasa dışı işleminin Türkiye'de adı üstünde bir yasası olmadığı için ki bu tür işlemlerinin, iddianın veya buna benzerinin diğer önceki programımızın hatırlarsanız bunun bir Türkiye Milli Piyango İdaresi'ne bağlı olduğundan dolayı ve onunla yetkilendirildiğinden dolayı bununla ilgili ve bunun genel anlamda konusu daha çok futbol veya spor etkinlikleriyle ilgilenen bir suçlar konusudur. Yasadışı bahis dediğimiz kavram.
Peki şike nedir hocam?
Şike şöyle, yine aynı özellikle bunun kanunu 6222 sayılı kanun olarak Türkiye Futbol Federasyonu'nun ile birlikte bu konuyu değerlendirmek gerekiyor. Çünkü bunu neden önce bir açalım. Şöyle, şimdi yine konusu spor ve spor etkinlikleri olan her olayda, yani futbol diyoruz ama bu basketbolda da olabilir. Bir voleybolda da olabilir. Veya başka bir turnuvasal durumda da olabilir. Şöyle İrlanda'da uluslararası veya çok bilinen takımların oyunu olacak demiyoruz. Çünkü bazen mahallelerde oynanan oyunlar üzerinde de bu eylem olabilir.
Tabii, hatta 3. lig takımlarında dahi oluyor değil mi?
Hayır, mahalle, bakın ben size söylüyorum, mahalle takımlarından dahil bu olabilir. Şimdi bunun bir sürü şeyleri var. Hani bunun bir sürü alt dalları var. Şimdi çok fazla dallandırmadan şunu söylüyoruz. Bu eylem içerisinde bulunan Başta futbolcularımız, hakemlerimiz, çok önemli olan aynı zamanda kulüp başkanlarımız. Bunlarla ilgili hal ve davranışlar, eylem ve sonuç, durum ve konum mesleklerinden kaynaklanan her türlü olumsuz davranışlarına biz bahis diyoruz. Yani örneğin siz bir futbolcusunuz, o takımda oynuyorsunuz. Orada karşı tarafın kazanılması için size kötü bir teklif yapılmıştır. Veya işte siz bu bir takıma karşı tarafa oynamışsınızdır. Veya X takımını oynamış, kendi karşı tarafın takımını oynamış. Futbol performansınızı düşürmüşsünüzdür. Hatta kendinizi attıracak derecede mesela bazen halk şöyle bir tepki gösteriyor. Durup dururken bu adamı niye attınız hani kırmızı kartı verdiniz desin. Aslında bu bir daha sonra tabii ki kulübün yetkilileri, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapacağı incelemelerle hani bu bir keyfi bir uygulama mıdır? İsteyerek mi yaptı, bilerek mi yaptı veya tabii bilgi dışında mı gelişti?
Bilinçli mi?
Bu eylemin incelendiği bir süreç var. Eğer burada futbolcunun bu eylemi hatalı veya şuyu görürse o zaman biz deriz ki başka amaçlarla hareket etti. Yani kendi konumunu başka birilerinin veya kendi çıkarlarının doğrultusunda kullandı deriz. Ve netice itibariyle işte bunun adı da bahis oluyor. Peki hakemlerimiz bu konunun neresindeler?
Neresi?
Hakemlerimiz de biliyorsunuz çok önemli iki takımı yönetiyorlar. Eğer siz kulüp başkanları olarak veya bu bahislere milyon dolarlar yatıran insanlar olarak hakemi etkilersiniz, derseniz ki işte X takım kazansın derseniz o zaman burada hakem ne yapacak? Hiç olmayacak yerde bir penaltı verecek veya öyle bir tartışmalı penaltı verecek. Yani dikkate alınsa dahi tespit edilemeyecek. Yani sonradan inceleme olsa dahi ha yok burada hakem doğru vermiş, yanlış vermiş veya tam görmemiş, işte diğer adı VAR dediğiniz bir sistem var ya. Şimdi netice itibariyle burada da hakemimiz gerek burada bir menfaat sağlaması veya etkilenmesi. İlla menfaat sağlaması olgusu olmayabilir. Menfaat sağlaması. Bu bazen manevi bir menfaat de olabilir. Ha diyeceksiniz ki nasıl olabilir? Örneğin bunu daha çok dönem sonlarında takım düşmelerinden görüyoruz.
Küme düşüşlerinde.
Ya affedersiniz doğru şey yaptınız. Küme düşmelerinde görüyoruz. Ya bir gönül bağı oluyor.
Nasıl oluyor?
Ya bu takım düşmesin diyor mesela. Yani bu bir aslında kanun koyucuların daha doğrusu suç portföyünde ya da suç otoritesinde acaba bu bir suç mudur değil midir tartışması vardır. Fakat her ne olursa olsun bireylerin iradelerinin dışında gelişen her olay ve birilerin o iradesininle birlikte birileri zarar görüyorsa veya başka menfaatler elde ediliyorsa bunu suç olarak addederiz. Yani net bu şekilde. Çok daha fazla bu konuyu uzatmanın bir anlamı yok. Ama bir de unutmayalım ki bu iki eylemin dışında kulüp başkanlarımız var.
Takdir edersiniz ki bahis konuları veya bu Türkiye'de olsun veya yurt dışında olsun. Çünkü bazen çok ünlü takımlarının aslında mevcut olan bütçelerinden çok daha büyük bahisler oynanıyor. Zaten işin cazibe noktası da oradan geliyor.
Zaten futbol ticari bir <clears throat> noktada günümüzde ve üstünden dönen yasa dışı bahislerin miktarını düşünemiyoruz bile.
Evet, tam ticaret. Ama kanunsuz işte. Başta dediniz yasa dışı.
Evet, yasa dışı.
Çünkü yasası yok. Yasa izin vermemiş.
Maalesef.
Kanun koyucu izin vermemiş. O zaman kanun koyucunun izin vermediği bir konuyu yapamazsınız. Yani her ne olursa olsun, her ne ad altında olursun, isterse tamamen iyi niyet çerçevesinde olsun. Asla olmaz çünkü yasası yok, kabul edilemez.
Yani dediğiniz gibi mesela gönül bağında dahi bu bir suçtur.
Evet evet, tabii suç. Yani ya işte hani ben bunu böyle düşünmüşüm. Yani çünkü niye? Adı üstünde yasa dışı.
Orada bir kayırma söz konusu çünkü.
Kanun, çünkü takdir edersiniz ki her iki konu da kamu düzeniyle ilgili bir kavram. Yani her devlet kendi kamu düzenini sağlamakla mükelleftir. Ha bu bir ekonomiktir, bu iktisadidir, bu sosyaldir. Ama bu böyle bir şey. Yani bu böyle de olmalı. Hani bazılarını duyuyorum ya efendim serbest bıraksın. İşte İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda veya başka ülkeler. Orada da başka düzenlemeler var. Düzenleme kanunları. Dünyanın hiçbir tarafında bu tür olgular veya bu tür durumlar serbest bırakılmamıştır. Üçüncü dünya ülkeleri hariç.
Çünkü zaten konu da hassas bir konu ve kara para aklamanın da aslında çok güzel yapılacağı bir konu.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bu konu üzerinden yapılabilir. O yüzden bence de devlet kontrolünde olması zaten doğru olan değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Şu ayrıntıyı belirtelim. Mesela 7258 sayılı kanun,
Hı hı.
yasa dışı bahis dediğimiz kanun, eğer burada bunun biliyorsunuz bir kere IBAN'ınızı kullanacaksınız veya reklamını yapacaksınız. Reklam yapmak da bir bedel elde etmek demektir. IBAN'ınızı kullanmak da bir süreçtir. Yani IBAN'ınızı siz kullandığınızda oraya IBAN'ınızdan para gider ve para gelir. Ne demek? Mesela X takıma işte 100.000 katla girdiğinizde bir miktar yatırıyorsunuz. Kazanması halinde o paranın size iadesi söz konusu. İşte o paranın yurt dışı bağlantıları, yasa dışı olması sebebi o. Yurt dışı bağlantı bu paranın gerçekten terör müdür, kara para mıdır, uyuşturucu parası mıdır veya o ülkeye sokulmak istenen bir kanunsuz bir bedel midir?
Kaynağı belirsiz.
Onu kestirmek çok zor.
Peki tam da bu noktada şunu sormak istiyorum Mehmet Bey.
Buyurun.
Şimdi Türkiye'de de demin dediğimiz gibi çok sayıda hakemin ve futbolcunun aslında adları bu tarz bir soruşturmaya karıştı.
Evet.
Ve daha sonra yapılan açıklamalarla da futbolcular ve hakemler kendilerinin bahis oynamadığını ve kimlik bilgilerinin çalındığını dile getirdi.
Bununla ilgili şöyle, sadece bir futbolcumuz ve bir de hakemimiz bu konuda zaten şeyde o bilişim hukukunun alanında zaten oradan giriyoruz.
Şeyde Azerbaycan'da bir X vatandaş kişilerin bu hem futbolcumuzun hem hakemimizin bilgilerini ele geçiriyor ve onun üzerinden oynuyor. Tabii muhtemelen o da orada bir suç ki bunu alıp Türkiye'deki süreci yönetmek için kullanıyorlar veya Avrupa'daki bazı verileri kullanıyorlar. Veya bu insanlar şeyli insanlar. Mesela bir insan sizin IBAN'ınızı neden kullanmak ister? İlk etapta şöyle anlamanız lazım. Bunun kamu borcu vardır. Yani işlevsellik yapamaz. O yüzden zaten sizin IBAN'ınızı kullanmaya çalışıyorlar.
Takiptedir yani bir diğer deyişle.
Tabii takiptedir yani. Mesela mali polis tarafından, Interpol, mali polis tarafından anlamında takiptedir. Şimdi evet ikisi kullanıldığını iddia ettiler ama şöyle bir şey var. Müsaadeniz olursa şunu anlatmak zorundayız.
Estağfurullah.
Biliyorsunuz özellikle 6222 sayılı kanunla ilgili, yani Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili süreçte önce Futbol Federasyonu özellik yapısı itibariyle kendisi inceleme yapar. İncelemeyi yapıp delilleri inceleyip bazı delilleri ele geçirdikten sonra olayın suç boyutuyla savcılığa intikal eder. Fakat burada işte biz mesela geçen programımızda dile getirmiştik. Hani kirlenmeme hakkı dediğimiz var ya.
Aynen.
Yani keşke biraz daha profesyonelce incelenseydi bu konu. Özellikle hem hakemimiz açısından hem futbolcumuz açısından. Çünkü bunların ikisi çok büyük bir değer. Bunu söyleyelim. Hem ülkemizin
Kesinlikle olaydan sonra da bir itibar kaybı da söz konusu oluyor kişiler nezdinde.
yani itibar işte dedim ya kirlenmeme hakkı hep söylüyoruz. Yani birleşim hukukunda mutlaka ve mutlaka kirlenmeme hakkınızı her yönüyle korunması gerekiyor. Şimdi evet, spesifik olarak tabii biliyorsunuz çok sayıda futbolcu var, çok sayıda hakem var. Mutlaka belki de gözden kaçtı, bilmiyoruz. Yani sayısı çok biliyorsunuz. Yani bunu böyle 2, 3, 4, 5'te değil yani binlerce bahsettiğimiz futbolcudan bahsediyoruz. İşte yüzlerce hakemimizden bahsediyoruz. Ama şöyle bir nokta var. Tabii bunlar tespit edildi. Ve bunlar iadeleri itibarları yani şeyleri kabul gördü. Savcılıkça konu tespit edildi ve süreci devam ettiler. Fakat şöyle bir durum var. Şeyde ise bakın yasa dışı bahis konusundaysa eğer oraya bağlayacaksanız kimlik bilgilerinin kullanılmasıyla ilgili burada evet mümkün bazen işte bizim en yakınımız bizim IBAN'ımızı kullanabiliyor veya şimdiki bununla ilgili de biliyorsunuz hazır yeri gelmişken bahsedelim.
Evet.
Artık bunun da bir savunması kalmadı. Eğer bir olayda sizin banka bilgileriniz kullanıldıysa bir yıldan 3 yıl arasında yargılama var bir kere. Net olarak bu artık bu aynen 11.
Suç kişiselleşiyor yani.
Torba Kanunu'nda. Şimdi şöyle bir konu var. Diyelim ki özellikle 7258 sayılı kanundan kaynaklanan suçlarla ilgili hak tespit yapıldığında size bir ödeme emri gönderilir.
Denir ki işte şu kadar ceza ödeyin diye. Fakat siz eğer %100 emin değilseniz, yani bunun sizden kaynaklanmadığını, sizin aslında böyle bir şey yapmadığını, böyle bir bahis oynamadığınız veya bahis sitelerine girmediğiniz, bakın bahis sitelerine girmekte. Hem oynamak hem girmek. Bunların ikisi de ayrı suçlar. Bunu girmediğinizi kanaat getiriyorsanız 15 gün içerisinde bulunduğunuz yerdeki sulh ceza hakimine itiraz etmeniz lazım. Demeniz lazım ki hayır, bu cezayı ben kabul edemem çünkü ben oynamadım veya benim banka bilgilerim benim irademin dışında kullanılmış diye itiraz etmek zorundasınız.
Ben oynamadım.
Çünkü bu çok önemli. Bazen böyle bu iki konu gerçekten toplumumuzda çok hassas bir konu. İnsanlar ya işte lanet olsun hiç böyle bir şeye dokunmadan ödeyeyim de kurtulayım diyorlar ama bir kere artık o sizin sicilinizi işliyor.
Aynen. Evet.
O yüzden bu hususa dikkat etmek lazım.
Tabii sadece bu konu dediğimiz gibi sadece futbol ve hakemlerin, futbolcu ve hakemlerin başına gelmiyor. Normal sıradan vatandaşların da başına gelebilir ve bu konu gündemde yer aldıkça vatandaşlar da korkmaya başladı aslında Mehmet Bey.
Tabii. Hı.
Özellikle hani bunun bir yöntemi var mı? Bir vatandaş kendisinin IBAN'ının kullanıldığını anlayabilir mi?
Tabii şimdi şöyle, yani olağanüstü para hareketleri geliyor mesela. İşte bazen duyuyorsunuz. Bir sürü paralar akmış bir kişinin hesabına. Kişi hemen bunun müteakip, bazıları bunu kabul ediyor. Hani bu neye benziyor? Ya bir para geldi, şimdi o anda da ona ihtiyacınız vardı.
Kaynağını sorgulama.
Ha, arayayım sormayayım, ne yapayım gitsin. Ama size o para geldiğinde sizin ilgili birimleri harekete geçirmeniz lazım. Eğer kabulleniyorsanız demek ki operasyon şeyin içerisinde siz varsınız. Bu suçun içerisinde, tabii bu suçun içerisinde siz varsınız çünkü kabulleniyorsunuz.
Aksini iddia edemeyiz değil mi? Hukuki olarak.
O para uhdenize geçiyor. Yani kazanım dediğimiz, yani suç ve cezanın ilkesi gereğince suçu işledi, yarar sağladı. Suçta yarar sağlamak dediğimiz bir kavram. Şimdi suçta yarar sağladıysanız o zaman siz o suçu işlemiştiniz demektir. Netice itibariyle eğer siz o paraları ilgili yerlere bildirmezseniz ve kendi içerisinde pozisyon ederseniz, mesela ertesi gün bir beyefendi aradı, ya kusura bakmayın ben sizin hesabınıza yanlış para aktardım ama bankayı bankayı karıştırmayayım, siz oradan çekin işte yarısını bana verin yarısı sizin olsun diyorsa buna tema etmeyeceksiniz. Bitmiştir olay. Çünkü böyle bir dünya yok. Adam
Bedava peynir anca fare kapanında bulur.
aynen öyle. Nitekim size ne yapmıştır? Adam sizin bilgilerinizi kullanmıştır ve siz de buna rıza göstermişsinizdir. Yani belki size yaklaşımı çok farklı ama bunu böyle düşüneceksiniz. Gelir gelmez hemen aynı anda ilgili bankanızı uyaracaksınız. Diyeceksiniz ki benim böyle bir alacağım yok. Bu paranın niye geldiğini bilmiyorum. Bloke edin ve konuyu mali polise aktarın.
Bakın bu çok önemli. Mali polise aktarın. Çünkü mali polis bu devreye girerse ne yapacak? Bunun incelemesini yapacak. Kaynağına ulaşacak. Ve doğal olarak da sizin masumiyetiniz ortaya çıkmış olacak.
Peki bu şike ile bahis konusuna geri dönecek olursak, bu ikisinin arasındaki farkı bir kez daha alabilir miyim sizden?
Evet.
En basit şekilde ama Mehmet Bey, herkesin anlayacağı dilde.
Şimdi bakın. Evet, yani şöyle söyleyelim. 7258 sayıda yasadışı bahis konusunda sizler, yani insanlar, vatandaşlarımız bahis sitelerine, yani yurt dışı kaynaklı bahis siteleri. Çünkü <laughs> bildiğim kadarıyla Türkiye'de bazen çok öyle ara ara açıyorlar ama şimdi ilgili telekomünikasyon ağlarımız bunu engelliyor. Açılır açılmaz hemen, evet, hemen bloke ediyorlar.
Bilişim teknolojileri.
Fakat bazen o süreci, o suçun tespitini ya da daha doğrusu o sitenin faaliyetlerinin yasa dışı oluşunu bir zaman alıyordu. Şimdi artık bu yok. Ama yurt dışı, genellikle yurt dışı kaynaklı bunlar. Bunlar da dediğim gibi yine futbol faaliyetleriyle ilgili veya spor etkinlikleriyle ilgili yaptığınız gerek TC numaranızla gerekse şeyinizle mesela oradan bir reklam alıp işte ben şu siteden şu kadar para kazandım. Örneğin bunu çok yapıyorlar sosyal medyada. Diyor ki ben şu X siteden milyon dolarlar kazandım ya da işte atıyorum 200 bin lira kazandım.
Sen de kazanabilirsin, bir tık uzaksın.
Sen de kazanabilirsin. Evet, sen de kazanabilirsin.
Süslüyorlar bayağı.
Gir diyorlar, hemen giriyor. İşte bakın bu bir reklam. Ben oynamadım. Ama senin Facebook'unda veya Instagram'ında veya başka bir mesela Facebook üzerinden bir sürü arkadaşlarına paylaştın. Reklam yaptın. Bu bir suç. İBAN'ını kullandın. İBAN'la para yatırdın, para çektin. Bunu kullandın. İşte bu bir suçtur. Bunu üçüncü şahıslar da işleyebilir. Fakat Futbol Federasyonu 6222 sayılı kanunda, yani şikede mutlaka taraf olmanız gerekiyor.
Yani futbolun içerisinde olmanız mı gerekiyor?
Tabii orada bir görevinizin olması lazım. Mesela hakemlerimizin kamu personeli, daha doğrusu kamunun yani memur olma özellikleri vardır. Tabii yasa gereğince. Yani hakemlerimize karşı işlenen suçlar devlet memurlarına karşı işlenen suçlardır. Ve sadece hakemlerimize değil, hakem yani o musakabeti görev alan herkes kamu görevinin statüsündedir. Netice itibariyle bunların kendi görevleriyle ilgili suçlar da yine 6222 sayılı kanunda, yani Türkiye Futbol Federasyonu, dediğim gibi yani orada hakem olmalısınız, yani futbolcu olmalısınız, yani kulüp başkanı olmalısınız. Hatırlayın, birkaç kulüp başkanı da bu şekilde Bir takım
Evet. Yakın bir tarihte davalar olmuştu.
ceza, evet, bir takım aynen öyle ceza durumlarıyla karşılaştılar. Ama şöyle bir konu var Buse Hanım, ya da yan kulüpte göreviniz var. Mesela işte atıyorum futbolcuların ihtiyaçlarını ya da doktorusunuz kulüp veya başka bir şeysiniz. Hatta bununla ilgili yine bir televizyon programında duymuştum. Hani bu bilgiyi benden aldıysanız benim de birilerinin de bu bilgiyi bana aktarmış olması lazım. Doğru mu?
Doğru.
Yani eğer ben bu kulübün ya da bu şeyin bilgi sızdıranıysam mutlaka ben bu bilgiyi bir yerden birileri de bana bu bilgiyi taşımışlardır diye böyle bir ilginç diyalogları vardı. Takip etmiştim konuyu. Yani kısacası sizin kulüple ilgili bütün bağlantılarınız, futbolcularımız ve diğer spor alanında etkili olanlar mutlaka kesinlikle bahis suçu işlemiş olurlar.
Yani burada anladığım şey şu Mehmet Bey, aslında birazcık o müsabakaya yön veren birinin bu olaya karışmış olması şikeyi kapsıyor değil mi?
Öyle tabii. Tabii. Ve birilerinin bu işten zarar görmesi. Veya birilerinin bundan kar görmesi.
Ve birilerinin de yarar görmesi.
Tabii. Zarar ve kar eşit oranda. Yani zaten bir de aslında bu konu hazır açıklanmışken örgüt suçu bunlar bu arada.
Öyle mi?
Tabii. Yani tabii çünkü neden örgüt suçu?
O zaman daha ağır bir ceza yaptırımı var değil mi?
Şimdi Türk Ceza Kanunu'nda bir ve birden fazla kişinin eylemlerinden kaynaklanan durum. Takdir ederseniz şikeden dolayı birden fazla kişi zarar görüyor. Veya birden kişi menfaat sağlıyor. Şimdi öyle olunca bu bir örgüt suçu haline geliyor. Yani bir örgüt şeyinde değerlendiriliyor suç unsuru olarak savcılık makamlarımız. Netice itibariyle bu suçu ağırlaştıran konu o zaten. Örgüt suçu olma sebebiyeti.
Peki Mehmet Bey, herkes yasa dışı bahis oynayabilir mi diyelim size?
Vallahi kimseye tavsiye etmiyoruz.
<laughs> Ama oynayabilir mi?
Yani dediğim gibi tavsiye etmiyoruz. <laughs> Ya çünkü adı üstünde yasa dışı. Yani ben şunu söyleyeyim. Bakın cazibesi ne olursa olsun veya ne yapmak istiyorsanız yapın ama ne olur başında veya sonunda veya ortasında yasa dışı, yani kanunsuz, bazen de kanunsuz diyorlar. Biz yasa dışı, vatandaş da kanunsuz.
Biraz algı yaratmak için galiba.
Algı yaratmak için evet. Bunların hiçbirine girmeyin, hiçbirini oynamayın. Hiçbirinin size kazancı da olmaz. Çünkü bahis sitelerinin en önemli unsuru şu, yani müdahalesi mümkün olan. Yani şimdi yıllardır hatırlayın Milli Piyango işte birileri hep şey diyordu yılbaşı çekilişlerinde. Ya işte birileri müdahale etti. Bakın profesyonel olan bir konu Mükemmel olan bir konuyu insanlar zan altında bırakıyorlardı.
Bunu söylüyor.
Düşünebiliyor musun? Peki sizin kontrol edemediğiniz X yerdeki bahis sitelerinin kim bilir kimler ne yapıyorlar?
Hiçbir oto mekanizması, kontrol mekanizması yokken
Kontrol mekanizması yok yani yapamıyorsunuz ki işte bir yerde mesela o bahisi diyelim ki Almanya'da bir maçı bahis oynayacaksınız. Aynı şirketin orada olmadığını ya da hakimin satın almadığını ya da futbolcunun satın almadığını veya kulüp başkanı bilemezsiniz ki. Hadi bildiniz diyelim.
garantisi yok.
Bununla ilgili ceza açma veya ona itiraz etme veya onunla ilgili suç duyurusunda bulunma hakkınız yok.
Çünkü yurt dışı.
Anlatabiliyor muyum? Tabii.
Değil.
Hayır, yurt dışının ötesinde zaten kendisinin yaptığı hukuka yasa dışı. Şimdi siz yasa dışı bir konuyu onu yasallaştırıp karşı tarafından bunlar beni mağdur ettiler. Hadi bakalım bunlardan ben şikayetçi olacağım diyemezsiniz. O kendi ülke, uluslararası hukuk nezdinde edebilirsiniz. Ama kendinizi deşifre etmiş oluyorsunuz. Yani diyorsunuz ki
Evet, suçu da kabullenmiş oluyorsunuz.
ben Türkiye'deki olan bu suçu işledim diyorsunuz.
Evet, kendisini ele veriyor.
Kimsenin işine gelmez. Tabii kimsenin işine gelmez.
Peki, bu konuda mağdur olanların yapması gereken ilk hukuki adım nedir?
Şimdi bir kere mağdur olmayacaklar. Yani şimdi burada taraf mağdur. Yani bir bahis oynayan birinin bir mağduriyetinden bahsedemezsiniz. Fakat
Oynamayıp da kimlik bilgileri çalınan.
yani işte iki tane profesyonel bir futbolcumuz ve hakemimiz ne yaptı? Hukukçularımızı, bu hususta hukukçularımıza danıştılar. Çünkü özel bir konu bu bahis ve şike konusu. Uzmanlık gerektiren bir konu. Öyle kendinizce yöneteceğiniz bir şey değil. Hukukçularımız harekete geçtiler. Bu konuyu incelediler. Özellikle bilişim hukuku anlamında nereden kopyalanmış olabilir, nasıl olmuş olabilir bir ön araştırma yaptılar. Ondan sonra da gittiler savcı beyin önüne koydular. Dediler ki efendim durum bundan ibaret. Doğal olarak Türkiye Futbol Federasyonu bu hususta muhtemelen gerekli hassasiyeti göstermediği anlaşılmaktadır. Biz bu konu böyle bir suçu işlemedik. Mağduruz. Çünkü şeyde suçluydunuz, şimdi mağdur sıfatına geçtiniz. Doğal olarak da tabii bu anlaşılıyor. Kimliklerinin kullanıp kullanıp mesela o tarihte neredeydi, ne şekildeydi veya o şekilde ana hesaplarına mesela ülkedeki banka hesaplarına aşırı bir para gelişi çıkışı veya işte gelmiş ama hemen ilgili banka görevlisi uyarılmış gibi gibi gibi. Çünkü bu veriler Kişi Veri Koruma Kanunu'na ait olduğu için muhtemelen soruşturma yapan birim bunu göremiyor olabilir. Kim görebilir? Savcılığımız görebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani özel kuruluşlarımız işte örneğin kamu denetçimiz olsun, Türkiye Futbol Federasyon birimimiz olsun belli bir alana kadar yetkiye sahipler.
Dediğim gibi
Yetkisi Cumhurbaşkanlığı savcısına ait.
tabii bütün detayları öğrenme, bütün verileri elde etme yetkisi doğrudan doğruya sizden izin almamaksızın, benden izin almamaksızın savcımızın yetkisindedir. Çünkü ortaya da bir suç var, bunu aydınlatılması gerekiyor. O yüzden biz sizin rızanızı aramayız. Ama öbür türlü rızanızı aramak zorundayız. Hukuken aramak zorundayız. Netice itibariyle burada bu kişilerin bilgilerine ulaşılıp işte ek delillerle savcılığımıza gittiğimizde zaten savcılığımız olayı anlamıştır, anlıyordur ve olayı mağduriyetini giderir. Demin dediğim gibi özellikle 7258 sayılı kanundan kaynaklanan olayındaysa, yasadışı bahis konusundaysa size tutanak geldiğinde, yani ödeme emri geldiğinde ister ödeyin, daha sonra itiraz edin. Aynı anda, çünkü biliyorsunuz bazı özel durumları var onun. Çünkü %100 emin olamıyoruz bazen. Ama gidin itiraz edin. Deyin ki 15 gün içerisinde bulunduğunuz sulh ceza hakimimize itiraz edin. Deyin ki ben böyle bir şey oynamadım ya da benim kimliklerim kullanıldı. Ne bileyim hesaplarım kullanıldı. O zaman mutlaka bunun da araştırması yine <laughs> hakim tarafından yapılacağı için bütün banka verilerine veya bu işin nasıl olduğuna yönelik olarak hakimimiz ilgili yerlerden bazı veriler isteyeceği için bunun detayları ortaya çıkacaktır. Çünkü 7258 sayılı kanun Kabahatler Kanunu ile birlikte hareket edilir. Yani bu yasanın bazı hükümleri veya bu yasanın ile ilgili bazı süreçler doğrudan doğruya Türk Ceza Kanunu ile süreçlerinde değil, daha çok Kabahatler Kanunu süreçlerinde yönetildiği için kişinin burada nöbetçi sulh ceza hakimine itiraz hakkı var.
Peki siz hangisini öneriyorsunuz? Önce cezanın ödenmesi ardından itiraz mı yoksa direkt itiraz mı?
Şimdi <clears throat> şöyle dediğim gibi idari bir konu ve idari bir konu Kabahatler Kanunu bazen işte erken ödeme gibi durumları olur. Mağduriyetleri oluşmaması açısından. Çünkü bu suç portföyünün o ilgili 5. maddesindeki belirttiğimiz suç portföyleri çok geniş, çok kapsamlı. Hani o yüzden şimdi şöyle ödersiniz, davayı kazanırsınız, bütün mağduriyetleriniz giderilir.
Hatta bu konuda faiz de işletilir diye düşünüyorum, değil mi?
Tabii o daha sonraki bir süreç elbette. Çünkü bir mağdur tabii.
Çünkü dava hemen bitecek bir süreç değil.
Zaten sulh ceza hakimlerimiz yetki anlamında, yani daha doğrusu alan itibariyle çok hızlı karar veriyorlar. Böyle yıllara sarkan yok sürmez.
O kadar uzun sürmüyor yani.
Hayır, sürmez.
Peki Mehmet Bey, son olarak söylemek istedikleriniz neler? Ne anlatmak istersiniz bu konu hakkında?
Şimdi ülkemizin gündeminde bu iki olayının olması kurumlarımızın zan altında bırakmaması lazım. Demin söylediğiniz futbolla ilgili veya spor etkinlikleri ilgili hem ticari hem kamu açısından hem diğer anlamlarda çok büyük bir yelpaze var. O yüzden hani Yani duyuyoruz işte efendim binlerce futbolcu veya bir sürü hakem. Yani aslında spor bölümü ya da sporla ilgili etkinlikler çok daha büyük bir senaryo. O yüzden hani bunun demin dediğim gibi sadece futbolu yok. Voleybolu var, işte handbolu var, yüzmesi var, şuyu var, buyu var. Bir sürü alanı var. O yüzden hani bu tür şeyler olabilir. Mutlaka Futbol Federasyonumuzun bu hususta böyle bir ihtiyaç hasıl olmuştur. Bence de doğrudur. Çünkü her kurumda bir takım yanlış yapan insanlar olacaktır. Vardır da. Bunun hukuka teslim edilmesi, daha adil sağlanması, daha ideal bir takım olguların gerçekleştirilmesi. Ben aslında çok uzun süredir bu konuyu şuradan takip ediyordum. Biliyorsunuz birkaç kulüp son 2-3 senedir hep şey diyordu. İşte hakemlerinin kararlarını tartışıyorlardı. Ne bileyim hatta çok ciddi şikayetleri de vardı. Hatta bunların işte bir takım başarıları etkilenmişti. Ben oradan fark ediyordum bu hususu. Bunun bir yerde patlayacağını, ya daha doğrusu bunun değerlendirilip bir suç unsurunun oluşabileceğini tahmin edebiliyordum.
Tabii bir hukukçu olarak sinyalleri gördünüz daha önceden.
Gördüm, yok gördüm. Yani çünkü belliydi yani. O anlamda onu söyleyeyim. Belliydi zaten. O yüzden de ama temizlenmesi ama kamuoyunun önüne gelip şey yapması. Fakat bizler bu konuya çok farklı bakmamız lazım. Bizler bu konunun aslında bunun çok da böyle büyük bir şey olmadığını, bu cemaate ya da bu yapıya sahip çıkmamız gerektiğini de bilmemiz lazım.
Evet efendim, bir bilişim hukuku programının daha sonuna geldik. Bu programda değerli konuğum sosyal güvenlik uzmanı ve bilişim hukukçusu Mehmet Sıddık Karaca ile yasadışı bahis ve şike konusunu ele aldık. Bir sonraki bilişim hukukunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.